Merhabalar, Murat Dicle ben. Bugün yirmi yedi Ocak iki bin yirmi dört. Şimdi arkadaşlar ben sizlere, e, farklı farklı videolar sunuyorum. Bu sunmuş olduğum videolarda belli bir düzen yok. Efendim şu komut şöyle olmalıdır, bu komut böyle olmalıdır gibi çok az bir iki video paylaştım. E, mümkün mertebe tümden varımla size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Çünkü sıradan gidersek sizler için çok sıkıcı olabilir. Yani bu komutu ben ne zaman kullanacağım, nerede kullanacağım gibi, e, kafanızda değişik düşünceler olabilir. Dolayısıyla biz tümden varımla giderek komutları iş esnasında öğrenmeye çalışacağız. Şimdi ben programlama eğitimi adı altında, e, on on dört serilik, e, videolar hazırladım. Orada temel olarak, mantık olarak, düşünce olarak programlama nedir sorusuna yanıt vermeye çalıştım. Bunların dışında H T M L, C S S ve JavaScript ile ilgili videolarım var. Bundan sonra bu videolarım devam edecektir. Özellikle, e, H T M L ve C S S'in bir programlama dili olarak düşünmeyin. E, bu daha çok tasarımla ilgilidir. Ama işin içerisine ne zaman JavaScript girecekse işte o zaman programlamadan söz edebiliriz. Benim size göstermiş olduğum H T M L, C S S ve JavaScript örneklerini videoyu izlerken bir yandan da kendinizin yapması çok önemli. Dolayısıyla orada anlattıklarımı daha iyi pekiştireceksiniz. Teorik olarak H T M L, C S S ve JavaScript üçlüsünü gözünüz kapalı kullanmaya başladığınızda artık bu işten ekmek yiyebileceksiniz. Dolayısıyla benim göstermiş olduğum videoları yalnızca izlemeyin. Bunları benimle beraber uygulayın. O zaman kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz, daha bilgili hissedeceksiniz. Bugünkü nasihatım bu kadar. Şu sıralar sadece nasihat veriyorum. Arada bir de edebiyatla ilgili bir iki paylaşımım oluyor. Ee, güzel, yeni, öğretici H T M L, C S S ve JavaScript ile ilgili videolarım gelecek. Daha sonra bunu nodejs ile güçlendirmeye çalışacağız. Hatta MongoDB ile bir veri tabanıyla da bağlantısını sağlayacağım. Yavaş yavaş biraz daha uzmanlık seviyesine doğru gideceğiz. Ama unutmayın, e, birkaç günde, birkaç ayda ya da bir iki senede uzman olamazsınız. Benim tahminimce en az bir üç yılı devirmeniz lazım ve sürekli benim size anlattığım veya bir başkalarının size anlatmış olduğu örnekleri tekrar etmeniz gerekiyor. Tekrar önemlidir. Tecrübe kazanmanız için tekrar yüzlerce kez, binlerce kez çok çok önemlidir. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.